Videoya çok sevmiş olduğum ve idol olarak görmüş olduğum bir yatırımcının sözüyle başlamak istiyorum. Eğer yatırım size zevkli geliyorsa, eğer eğleniyorsanız muhtemelen hiç para kazanmıyorsunuz demektir. Çünkü iyi bir yatırım daima sıkıcıdır arkadaşlar. George Soros'un söylemiş olduğu bir cümle arkadaşlar bu cümle ve gerçekten kendisini idol olarak görmekteyim. Kendisi sadece bir gün içerisinde milyar dolarlar kazanan bir yatırımcıydı. Tam olarak 9 yıldan beridir borsadan para kazanmaktayız. Yanılmıyorsam yaşımız 21 iken ekonomi bölümü okuyorduk arkadaşlar. Ekipçe öğretmenimizin tavsiyesiyle Borsa İstanbul'a girdik. Borsa İstanbul'da işte o zamanlarda 10 lira verip 20 lira kazanmak kolaydı. Çok zor değildi açıkçası. Hani güzel bir analizle, güzel bir yorumlamayla 10 lira 20 lira yapmak kolaydı. Ama biz bir şey fark ettik ekip ruhuyla. Yani o zamandaki arkadaşlarım hala birlikteyiz şu an tabii ki de. ALES'e hazırlanırken biz artık 10 lirayla işlem yapmamaya başladık. 10 lira değildi artık o. Artık onun fiyatı 25, 30, hatta bazen 35-40 bine çıkmaya başladı arkadaşlar. Yani artık 10 lira değildi o. 10 bin liraydı. Ve bir şey fark ettik ki ALES zamanında, ya arkadaşlar biz artık keyif almıyorduk. Eğlenmiyorduk yani. Çünkü ne oluyordu biliyor musunuz? Arkadaşım giriyordu, 3-4 gün sonra aldığı parayı %100 yapıyordu. Ona gidiyordu bir sigara alıyordu, işte efendime söyleyeyim, işte evin kirasını ödüyordu. İşte şöyle takılıyorduk, böyle takılıyorduk. O 10 lira bize nereden baksan bir 7-8 yani 7-8 gün rahat gidiyordu yani. Öyle bir şey diyeyim size. Şimdi ama ortam değişti bayağı bir. Bayağı bir değişti şimdi ortam. Tabii ki de artık eskisi gibi yatırım yapmamaya başladık biz de. Artık 10 bin lirayı, 20 bin lirayı, 30 bin lirayı yükseltmeye çalışmaya başladık arkadaşlar. Ve biz bir yerden sonra artık sıkılmaya, daralmaya başladık. Hatta benim bir tane Emir diye bir arkadaşım var. Hala şu anda aramızda kendisi, ekibimizde. Oturup ağladığı zamanları bilirim ben arkadaşlar. Bu piyasa ne zaman düzelecek, bu Borsa İstanbul niye böyle yapıyor, bu bakanın değişmesi lazım, bakanın benim olmam lazım vesaire vesaire vesaire. Baya baya sınavlara bile çalıştı arkadaşlar. Bakan olmak için, yani oraya bir girmek için bile, o sınavlara girmek için bile çalıştı yani arkadaşlar. Bayağı düzensizdi. Sonra 3 yıl sonra ne dedik arkadaşlar? Toplandık böyle üniversite arkadaşlarımla. ALES falan bitti tabii. Şu an akademik kariyer için düşünüyoruz bir şeyler. Dedik ki sonra arkadaşlar dedik yani artık Borsa İstanbul kazandırmıyor. Kripto paraya geçelim dedik. Ne yapacağız? Kaldıraç işlem yapacağız. Ne yapacağız? Yani normalde bunu yapmıyor muyuz zaten dedik yani. Başladık kaldıraç işleme. Bir güzel bir para kaybettik. Mis. Bir işlemde sadece 140 bin lira para kaybettik. Bak ilk işlem, birinci işlemde 140 bin lira para gitti. Ama nasıl gitti? Biz Bitcoin'in işte bu yavaş yavaş düştüğü zamanlara denk geldik arkadaşlar. Aslında düşmüyormuş. ATH yapıyormuş. Ne bilelim biz kripto paraya yeni girdik yani tam olarak olayları bilmiyoruz. Sonra dedik ki arkadaşlar Yani biz bu işten para kazanmak istiyorsak, biz bu işin okulunda okuduysak abicim ona göre çalışmamız lazım. Marketi ona göre değerlendirmemiz lazım dedik. Arkasından ne yaptık arkadaşlar? Sabahımızı akşamımızı kitaplara verdik. Oradan kalktık buraya gittik. Öğretmenimizin yanına gittik. Öğretmenimiz buradan Muhammed Hoca'ya selamlar göndermekteyim arkadaşımızı yanına gittik. Oradan oraya gittik, oradan oraya gittik derken işi söktük arkadaşlar. Şirket kurduk. Üzerine birazcık daha danışman topladık. Üzerine biz de yatırım yaptık. Hocalar da yatırım yaptı. Hocalarımızın teşvikiyle bizler de gittik. Bir kredi çektik üzerine. O kredinin de fiyatını ödedik böyle. Ama her şey yapılırken var ya, saçımızdan saç gitti, yüzümüzden ak gitti. Yani var ya, anlatamam size bu durumu arkadaşlar. Bu işler gerçekten öyle kolay işler değil. Ben bazen bakıyorum, arkadaşlarımız bir anda zengin olmaya çalışıyor. Maalesef arkadaşlar öyle bir günde zengin olmak yok. Bak ne diyorum ben, 9 yıllık borsa serüvenimizde ben ilk defa ikinci arabamı aldım. İlk defa. Birinci arabamı bundan 1,5 yıl önce aldım. İkinci arabamı şimdi aldım. İkinci aldığım araba spor bir Cabrio. Yani zorladım kendimi artık ve yapabildim bunu. Ve evimi aldım. Ve şimdi ikinci evimi almaya çalışıyorum. Ve bunu sadece ben son 1,5-2 yıldan beri yapmaya başladım. Ve artık kazanmaya bu şimdi başladım. Ve ben 9 yıldan beri danışmanlık yapıyorum. 9 yıldan beridir borsanın içerisindeyim ama maalesef biz daha yeni yeni karımızı kazanmaya başladık. Şimdi piyasa düşüyor, ayı dönemindeyiz gibi diyebiliriz aslında. Aslında hala ayı dönemi diyemeyiz bu döneme. Ya şu anda ayı dönemi diyemeyiz. Yani ayı dönemi daha görmediniz arkadaşlar. Eğer kripto para yeni başladıysanız veya borsaya yeni girdiyseniz inanın bana bu ayı dönemi değil. Ayı dönemi dediğim böyle 3-4 ay olmaz. Ayı dönemi dediğim ne kadar olur biliyor musun? Minimum 1 yıl kadar olur. Bir yıl seni bir ağlatır, bir yıl seni bir öldürür, bir kalp krizi geçirirsin, bir kötü olursun, parasız kalırsın. İşte o ayı dönemidir arkadaşlar. İşte senin o zamanlarda korkuyu satın alma dönemi olması lazım. Bakın bizim insanlarımızda şöyle bir durum var maalesef. 9 yıldan beri danışanlarıma anlatmaya çalıştığım nokta şu. Arkadaşlar piyasa kötüyken işlem açılmaz. Piyasa kötüyken vurkaç yapılır. Vurkaçlar da risklidir. Her zaman yapılmaz. Belli bir portföy beklersin. O portföye gelir. O portföyden sonra da işlemini açarsın, paranı kazanırsın. Aslında bütün mantık bu. Yani bunu beklemek zorundasın. Yani açarsın portföyünü, o portföy oraya gelene kadar beklersin, oradan alımını yaparsın, vurkaçınla paranı kazanır çıkarsın. Bizim günlük yaptığımız şu anda bu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Günde ortalama 40 dolar 50 dolar para kazanmaya çalışıyoruz. Ama maalesef şu son bir haftadan beri kazanmıyoruz. Yok yani. Çünkü piyasa öyle bir piyasa değil. Şu an her şey koordinasyon gidiyor. Her şey düz gidiyor. Biz bunu beklemek zorundayız. Şimdi sizlerle birlikte markete bakacağız. Güzel bir sohbet etmek istedim. Birazcık içinizi yumuşatmak istedim arkadaşlar. Birazcık size şöyle bir moral vermek istedim. Yani çünkü inanın bana bu piyasa böyle gitmeyecek. Yükseliş de olacak. Yani üzülmeyin. Bitcoin 9'a da düşse, 8'e de düşse bir yükseliş gene olacak. Çünkü arkadaşlar borsa denilen alet, borsa denilen olay bir yükselmeye programlanan bir merkezdir. Yani o merkez yükselmek için vardır. Yükselsin ki buradan ülkeler para kazansın. Her ülkenin kendisine bir borsası var biliyorsunuz tabii ki de. Ya o borsanın yükselmesi lazım ki o ülke para kazansın. O şirket para kazansın. Örnek vermek gerekirse Binance. Örnek vermek gerekirse KuCoin. Atıyorum ne bileyim MEXC borsası. Bir sürü borsa. Bunları yükselmesi lazım ki bunlar para kazansın. Yani yükselmezse para kazanma olmaz. Ülkeler sıkıntı yaşar ki ülkeler zaten Bu 1985'te İstanbul sırf bu hisse olayını ne için çıkarttı? Ülkeye faydası olsun diye. Darbeden sonraki olayda yaşanan enflasyondan dolayı ülke birazcık toplansın diye, insanlar para kazansın diye bu olay çıktı ortaya. Ve buna benzer çoğu ülkeler bunları çıkarttı. Hep bundan dolayı yükselen ve imajı artan bir borsa olmaya başladık. Yani olayın mantığı bu aslında. Herkesin sabretmesi lazım. Sabredin ki siz de kazanın arkadaşlar. Ama tabii ki de ağlayacaksınız. Öksüreceksiniz. Hasta olacaksınız. Saçlarınız beyazlayacak. Biraz bekleyeceksiniz. Ama ondan sonra da tadından yenmeyecek olay. <clears throat> Şimdi şöyle bir marketin son durumuna bakalım. Ondan sonra videoya son verelim arkadaşlar. Ve arkasından güzel bir altcoin sepeti yaptım. Bol sıfırlı. Onu şimdi yayınlamayı düşünmüyorum. Biraz daha dip beklemekteyim. O dipler geldiğinde yayınlayacağım dostlarım. Ha, kanala hala abone değilsen abone olup bildirimleri açarsan beni mutlu edersin ve videoya bir like bırakarak da bizleri destekleyebilirsin kardeşim. Öncelikle kanayan yaramız Bitcoin Dominans'tan başlamak istiyorum. Arkadaşlar benim Ekşi Sözlük'te Bitcoin Dominans'la ilgili bırakmış olduğum bir söz var. Hemen sizlere o sözü göstermek istiyorum. Çünkü Bitcoin Dominans ekibimiz arasında dalga geçilen bir grafik arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir şey yazdım. Adım Kavanoz bu arada Ekşi Sözlük'te. Bayağı da fav aldım arkadaşlar. Bitcoin Dominans nasıl işler? Bitcoin Dominans yükseliş, Bitcoin yükseliş, altcoin'ler düşüş. Bak normalde böyle olması lazım. Bitcoin dominans yükseliş, Bitcoin düşüş, altcoin hızlı düşüş. Bak <laughs> ama normalde böyle olması lazım. Bitcoin dominans yükseliş, Bitcoin sabit, altcoin sabit. Bak. Bitcoin düşüş, Bitcoin yükseliş, altcoin hızlı yükseliş. Bitcoin dominans düşüş, Bitcoin düşüş, altcoin düşüş sabit. Bitcoin dominans düşüş, Bitcoin sabit, altcoin yükseliş. Yani arkadaşlar ben açıkçası şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani burada bir yükseliş olurken, yani Bitcoin <laughs> yükselmesi lazımken Bitcoin maalesef düşmeye başlıyor. Yani ve ben bunu son bir yıldan beri görmeye başladım. Bak son bir yıldan beri böyle devam ediyor. Ben geçen yıl dominansı çok takip ederdim. Böyle bir olay yoktu yani, asla böyle bir olay yoktu. Şu anda zıtlık var. Garip bir şekilde bir zıtlık dönüyor arkadaşlar. Normalde Bitcoin dominansı yükselirken Bitcoin yükselir, altcoin'ler düşmez mi? Tam tersi. Bitcoin dominansı yükselirken hem Bitcoin düşüyor hem de altcoin'ler düşüyor. Öyle bir saçmalık var şu anda piyasada. Değişik bir saçmalık var. Bu yüzden bugün ben asla ama asla Bitcoin dominansla ilgili konuşmayacağım. Onun için Bitcoin dominansı kapatıyorum. Bunu niye kapattım? Çünkü başlangıçta eğer direkt Bitcoin USD'de başlasaydım eğer adam direkt bana şu yorum yapacaktı. Niye Bitcoin dominansa bakmadın diyecekti. Ama adam bilmiyor ki şu an Bitcoin dominansta bir gariplik var. Bir gariplik var. Bunu artık anlamanız lazım arkadaşlar. Cidden bir gariplik dönüyor burada. Evet, bu arada evet, TradingView'de şu anda benim bir yıllık sözleşmem bitti. Artık bir yıl yeni bir alım yapacağım. Üyelik yenileyeceğim, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de şu anda baktığımızda 28.834'lerde bir değer görmekteyiz. Arkadaşlar benim en kötü senaryomu söylemek istiyorum. Beklediğim en kötü senaryo 23.245 değerleri.
Niye böyle bir senaryo bekliyorum? Şimdi onu söylemek istiyorum öncelikle. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim toplamda 4 günden beridir çabalayıp ya 4 günden beridir 4 haftadan beridir hatta 3 haftadan beridir çabaladığımız bu direncin kırılmamasını istediğimiz bölge 28.790, 28.890, 28.990 bölgeleri. Bu bölgelerin kırılmasını istemiyoruz. Ha kırıldığı takdirde buradan kapanış yapmasını istemiyoruz. Kapanış olduğu takdirde daha kötü bir senaryonun olacağını düşünmekteyiz arkadaşlar. Şu anda fark ediyorsanız bir zorlama geliyor arkadaşlar. Hatta dünkü yayında söylemiştim arkadaşlar. Dedim ki teknik analiz, teknik analiz buna işlemez dedim. Ya kafanıza göre tahminler yapmayın dedim. Asla ama asla teknik analiz şu anda bu kripto para piyasasını etkilemez dedim. Niye dersen arkadaşım biliyorsun ki her şey trende göre hareket ediyor. Bak trende göre. Bak görüyor musun trende? Bir düşüş trendi var. Trend neyse insanlar ona göre adapte olur. Bitcoin'de, kripto paralarda trend neyse ona göre gider. Yükseliş için tabii ki de bir olay yaşanması lazım ama şu anda bütün balinaların hepsi uyuyor. Balinalar uyurken asla ama asla bu kripto paralar yükselmez. Şu anda çoğu balinanın bir anda alıma girmesi lazım. Çoğu kripto para balinasının bir anda alımlar yapması ve dominansı yükseltmesi lazım. Ve ancak böyle buradan bir çıkış yakalayabiliriz. Ama şu an trende baktığımızda maalesef bu düşüşten devam ediyor. Ve Amerika nasıl yaptıysa bir şekilde bu enflasyonu Bitcoin ve kripto para piyasasına sürdü arkadaşlar. Tabii o da birazcık etkiliyor duruma. Şimdi zaten son durum olayıyla bayağı bir etkilendi Bitcoin olayı. Şimdi arkadaşlar beklediğim en kötü senaryoyu size söylüyorum. Bakın zaten bunu çok çoğunuz biliyor. Bunun teknik analizine bile gerek yok arkadaşlar ama. En beklediğim dip şu noktası arkadaşlar. Bu dip benim beklediğim bir nokta. Zaten arkadaşlar vermiş olduğumuz indikatördeki max dip de şöyle göstereyim ben size. Max dip de şurası arkadaşlar. Şu mavi kısım görmektesiniz ki mavi kısma bir tane hemen bir çizgi çekelim isterseniz. Hatta şöyle bir elips yapalım arkadaşlar. Beklediğimiz dibi şöyle bir görün diye istiyorum ben size. En dip şu anda beklediğimiz en dip şu nokta arkadaşlar. Bu nokta bizim şu anda beklediğimiz dip olacak. Hani eğer direncimiz kırılırsa hani bu nokta bizim beklediğimiz dip olacak. Yani buradan bir alım yapılabilir. 25.400'lerden bir alım yapılabilir. En kötü senaryoda şu anda buraya gelme ihtimali var şu an arkadaşlar. Kapanış yapmadığı durumlarda. Buralara bir gelme ihtimali var. Eğer buraya gelirse deriz ki ya tamam buradan bir alım yapılır. Şu an burası bizim en son desteğimiz olur. Niye dersen çünkü bak burası daha önce bizim destek yaptığımız bölgeye bir iğne atmış arkadaşlar. Bak şu kısma bir iğne atmış aslında. Biraz daha alt kısmı, biraz daha altına, biraz daha altına bir iğne atmış arkadaşlar. Yani şöyle biraz daha bir altına iğne atmış arkadaşlar. Bu kısım bizim en azından gelebilecek ikinci direnç bölgemiz olacak. Ha buradan bir yükselme ihtimali olabilir mi? Olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu düşüşten sonra bir anda yükseliş olmama ihtimali de var. Şimdi biliyorsunuz ki burası bizim en büyük direnç noktamızdı. Burası kırılırsa kötü senaryoların başlayacağını söylemiştik. Ama arkadaşlar ben de şunu da bekliyorum. Bak şunu da bekliyorum arkadaşlar her şekilde. Yani daha bu yaşanmadı. Bunun yaşanma ihtimali var. Çünkü unutmayın ki bir kripto para asla geldiği noktayı unutmaz arkadaşlar. Şu anda en kötü senaryoda bir geri çekilme olması lazım. Kendisini çok aşağılara attı. Ne oldu?
Kendisini çok aşağılara attı arkadaşlar. Yani normalde bir kripto paranın geri çekilmesi lazımdı. Ama haftalık göstergeye baktığımızda çok fazla bir düşüş görmekteyiz arkadaşlar. Ben buradan düşüneceğim şu yönde. Büyük bir ihtimalle nerede bu bizim şeyimiz, çizimimiz? Çizimi bulamıyorum ha. Yani şuralara kadar bir yükseliş söz konusu var arkadaşlar. 35.600'e kadar bir FED faizine kadar bir yükseliş beklemekteyim ben. Büyük bir ihtimalle buralarda gelecek zaten arkadaşlar. Bir anda gelecek, bir anda düşecek zaten. Biz bunu göreceğiz arkadaşlar yakın bir zamanda. Bir anda gelip bir anda bir düşüş sergileyecektir büyük bir ihtimalle. Çünkü dominansın yani dominans Bitcoin dominansı olarak değil, piyasa dominansının kendisini çekmesi lazım. Çeksin ki en baştan düşüş sergilesin. Yoksa direkt düşüş sergilerse bu piyasa için bir ölüm kalım olur arkadaşlar. Ben büyük bir ihtimalle yakın bir zamanda 35.000'e doğru bir yükseliş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yakın bir zaman FED faizine kadar, yani Haziran'ın 15'ine kadar bir 35.000'lere bekliyorum ben. Tabii ki de bu bir YTD, bunu asla unutmayın arkadaşlar. Araştırmanızı kendiniz yapmanızı istiyorum. Yine takibimde olan coinlerden bir tanesi Ethereum arkadaşlar. Ethereum şu anda uzun zamandan beridir kıramadığı noktayı sanırım bugün kıracak. 1685 noktasını sanırım bu sefer kıracak arkadaşlar. Burayı kırarsa en kötü senaryoda 1397 dolarları beklemekteyim ben arkadaşlar. Hani buralardan bir eğer bu kısımlardan bir yükseliş sergilerse en baştan bir 2175 dolarlara kadar bir çıkış sergileyebilir. Oradan çıkış sergileyemezse beklediğimiz nokta tabii ki de en kötü senaryoyla 1397 senaryosu arkadaşlar. Orada gelirse artık ondan sonra bir yükseliş sergisi beklemekteyiz. Yine aynı zamanda yakın takipte olan coinlerden bir tanesi Azero arkadaşlar. Çok beğenmiş olduğum ve koordinasyonunu çok sevmiş olduğum bir kripto para. Yani piyasa dominansı o kadar düşerken Azero'nun kendisini tutması benim hoşuma gitti. Azero büyük bir tane piyasa değerlendirdiğinde güzel bir ATH yapacağını düşünüyorum arkadaşlar ben. ATH'ın gerisinde kalmış bir kripto para şu anda. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar buralardan bir 0.389'lara bir düşüş beklemekteyim. Buradan da bir yükseliş göreceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. En kötü ihtimalle. Yine aynı şekilde AVAX arkadaşlar. AVAX da yine aynı şekilde kendisinin yani uzun zamandır kırmadığı direnci sonunda kırıyor arkadaşlar. Kırdıktan sonra en kötü senaryonun 9.60 olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. 9.60'lardan bir düşüş olma ihtimali var. Burayı kırarsa kapanış olduğu takdirde burada bir yükseliş olabilir. Şu anda herhangi bir şekilde AVAX'ın veya almış olduğum hiçbir altcoin yok. Sadece Ethereum ve Bitcoin var hesabımda. Onlar da zaten benim kademeli olarak sürekli almış olduğum kripto paralar arkadaşlar. Uzun süreli almış olduğum kripto paralar. Yani benim bu Bitcoin içerisinde benim affedersiniz 35'ten almış olduğum kripto para var. 40'tan almış olduğum var. 41'den almış olduğum var. 25'ten almış olduğum var. 26'dan almış olduğum var. Hatta zamanında benim bu kripto paradan 12'den bile almış olduğum zamanlar var arkadaşlar. Hala duruyor onlar. Onları karışmıyorum pek fazla. Hani çok lazım olursa şu an hala karda olduğum için çıkartıyorum alttan alttan. %20 %20 bozuyorum. Alttan alım yapıyorum arkadaşlar. Ben haberiniz olsun. Yine aynı şekilde Mana arkadaşlar yakın bir takipte olan bir kripto paradan bir tanesi. Mana ATH'ın güzel beklemiş olacağım bir kripto para. Hani yakın bir zamanda piyasa düzeldiği takdirde ATH'tan güzel beklediğim olduğum bir kripto para. Şu an hala yatay direncini kırmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani yatay direnci kırdığı takdirde 0.18'e kadar bir düşüş sergileme olayı var arkadaşlar. Yapabilir, yapamaz demeyelim arkadaşlar. Olma ihtimali çok çok fazla. Oradan bir yükselişe tabii ki de buralara kadar gelme ihtimali var. Yani 1.7'ye kadar bir gelme ihtimali var. Toplarsa kendine eğer.
Gelme ihtimali yani şu an kendini tutuyor arkadaşlar. Bu tutma nereye kadar gider bilmiyorum ama umarım kendisini daha çok tutmaya çalışır. Şu an bayağı çabalığını görmekteyim ben Decentral'ın. Yine ApeCoin. ApeCoin benim çok sevmiş olduğum bir kripto para. Hatta güzel para kazanmış olduğum bir kripto para. Ben ApeCoin'i tam da 9 bantlarından alıp 23 bantlarından satmıştım arkadaşlar. Çok güzel kar etmiştim açıkçası ApeCoin'den ben. Sonra arkadaşlar 16'lardan bir satış yaptım ve en baştan altlardan bir alım yapmayı düşündüm ben. Bulunduğum noktadan 10 bölgesinden bir alım yaptım ben arkadaşlar. Sonra tekrardan bir 7 bölgesinden alım yaptım ve şimdi 6400'lerden bir alım yaptım arkadaşlar ben. Şu an beklentim noktası yine en kötü senaryomuz arkadaşlar. Tabii ki de ATH'ın tamamlamamış hali 3.9 hali arkadaşlar. 3.5-4 dolara geldiği takdirde yine bir alım yapma ihtimalim var benim buradan. Ama tabii AP'nin böyle kendini salması da bir nevi beni kuşkulandırdı açıkçası. Yine yakın takibimde olan bir kripto para, bakacağız göreceğiz arkadaşlar. Yine bir şekilde SXP'yi görmektesiniz arkadaşlar. SXP'den beklemediğim bir düşüş meydana geldi. Hiç beklemediğim bir düşüş meydana geldi arkadaşlar. SXP ben bu kadar düşeceğini beklemiyordum açıkçası. Yani bu kadar düşüş bence biraz şov gibi geldi bana. Ne oldu bu? SXP niye açılmıyor? Heh, açıldı. Yani SXP bildiğiniz ATH'ın gerisinde baya baya kaldı. Hatta dibin dibini gördü şu anda. Hani buralardan bir yatay hareket yapması, koordinasyon yapması lazım ki yavaştan bir volatiliteyle kendini yukarı atması lazım diye düşünüyorum ben. Eğer atmazsa artık SXP'yi unutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ki zaten şu anda SXP'yi bile yakın takipten çıkartmaya başladım ben yavaş yavaş, haberiniz olsun. Çünkü genelde böyle bir piyasada ATH'ın altında kalmış kripto paralar yani güvenli kripto paralar değildir. Haberiniz olsun dostlarım. Yine Atom'a baktığımızda Türk lirası olarak bakacağım Atom'a arkadaşlar ben. Atom'a baktığımızda şu anda şey oldu. Niye böyle oldu? Şu anda TradingView'de bir sıkıntı var. Evet, kendini bir zorluyor. Atom da ATH'ın gerisinde kaldı ama Atom yeni bir kripto para olduğu için ATH'ın geride kalması normal diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Çok yeni bir kripto para ve maalesef onun da şansına piyasanın kötü olduğu dönemler denk geldi arkadaşlar. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yani baktığımız takdirde yani 29 aslında çok da güzel bölgede şu anda ya. Ha, Türk lirası değerine bakmamıza gerek yok aslında. Türk lirası olarak tamam düşmesi normal de. Ama şu anda USDT bakımından bence gayet de normal duruyor. Açıkçası hala ATH'ın üzerine gelmemiş. Ama yine de bayağı bir düşüş sergiledi. Bu beni korkuttu açıkçası yani bu kadar düşüşü. Şu anda tabii ki de yatay direncini koruması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu direncin altında kapanış yapmaması lazım diye düşünüyorum ben. Eğer yaparsa biraz sıkıntı. Umarım bu yatay direncin altında bir kapanış yapmaz arkadaşlar. Yaparsa artık bay bay diyeceğiz Atom'a da. Atom'da yakın takipten çıkacağız yavaş yavaş arkadaşlar. Beklediğim noktalar bunlar, beklememiz lazım arkadaşlar. Şu anda Bitcoin bayağı bir düştü. ATH'ın bayağı altında kaldı. Yatay direnci kırdı. Umarım güzel senaryolar oluşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Moralinizi asla bozmayın diyorum arkadaşlar. Lütfen moralinizi bozmayın. Düzelecektir. Her şey düzelecektir. Her şey yerine gelecektir. Ama birazcık sabır, birazcık ağlayacağız, birazcık üzüleceğiz. Ama zamanı gelince de sevineceğiz arkadaşlar. Sıkılmadığımız sürece Bitcoin'den zevk alamayız. Kripto paradan zevk alamayız. Borsadan zevk alamayız. Hala kanala abone değilsen abone olup bildirim açarsan beni mutlu edersin. Ve videoya bir like bırakarak da bizleri desteklemiş olursun. Bay bay dostlar.